Yıllar önce bin sekiz yüzlü yıllarda Dalton adında bir bilim insanı yaşıyordu. Herhangi bir maddeyi kırsak, parçalasak, artık bölünemeyecek kadar küçük parçalara ayırsak, ortaya çıkan maddenin bölünemeyen en küçük yapı taşı olan atom neye benzer acaba diye düşündü. Maalesef mikroskoplar atomu görüntülemeye yetmiyordu. Kendi hipotezini ortaya koydu. Atom olsa olsa içi dolu berk bir küredir. Tıpkı bilardo topuna benzer ve bölünemez dedi. Aradan yaklaşık yüz yıl geçti. Thomson sahalara giriş yaptı. Durun, atom içi dolu berk bir küre olamaz. Çünkü içinde artı ve eksi yükler olmalı. Atom benzese benzese üzümlü bir keke benzer dedi. Kekin üzerindeki üzümlerin eksi yük olan elektronları, geri kalan kek kısımlarınsa artı yük olan protonları temsil ettiğini söyledi. Aradan sadece on yıl geçmişti ki bilimsel arenalarda "Size katılmıyorum Bay Thomson" diye bir ses yankılandı. Konuşan Rutherford'tu. Öncelikle çalışmalarınızdan dolayı sizi tebrik ederim. Çünkü sizden çok ilham aldım. Siz atomun üzümlü keke benzediğini söyleyince altın bir plakaya alfa tanecikleri yolladım ve bu alfa taneciklerinin arka tarafa geçtiğini gördüm. Demek ki atom tanecikleri arasında boşluklar var. Bu nedenle atom üzümlü keke benzeyemez. Benim düşünceme göre atom tıpkı burada olduğu gibi bir çekirdeğe sahip. Artı yüklü protonlar ve yüksüz nötronlar bu çekirdekte bulunuyor. Eksi yüklü elektronlarsa çekirdekten oldukça uzakta, çekirdeğin etrafında belli yörüngelerde dolanıyorlar ve çok hızlı hareket ediyorlar. Elektronlar bu halleriyle tıpkı güneş sistemindeki gezegenlere benziyorlar. <coughs> Ay, o kim? Şey, ben Bohr. Beş yıldır çalışmalarınızı izliyorum fakat geliştirdiğiniz atom modeli bazı fiziksel yasaları açıklamaya yetmiyor. Bir takım eksik yanları var. Bunun üzerine bazı çalışmalar yaptım ve sizlerin çalışmalarından da ilham alarak kendi atom modelimi geliştirdim. Bakın, işte burada. Benim atom modelimde sizden farklı olarak elektronlar belli yörüngelerde değil, katmanlarda dolanıyor. İçten dışa doğru büyüyen bu katmanlarda bulunan elektronların sayısı bile belli. Bohr geliştirdiği bu atom modeliyle Nobel ödülünü almaya hak kazandı. Günümüzde ise tüm bu görüşler bir arada ele alınarak elektronların yerinin kesin olarak belirlenemeyeceği, sadece elektronun bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgeler hakkında konuşulabileceği söyleniyor. Bu bölgelere ise elektron bulutu adı veriliyor. Teori ise modern atom teorisi olarak adlandırılıyor ve işte buna benziyor.